Bir şey soracağım.
Buyur.
Niye bu hepsi bunların o sırada avuç içi kadar diyebileceğimiz bölgeden çıkıyorlar?
Şimdi biraz
Neresi o?
İtalya, Kuzey İtalya.
Kuzey İtalya'ya gidiyor.
Evet.
Floransa'dan değil. Şimdi ben ilk Floransa'ya gittiğimde gece trenle geldim ta Avusturya'dan. Hemen gidip otel bulup bir iki saat dinlenmem lazım değil mi? Bavulları istasyona bırakıyorsun, Bagaglio'ya. Ve bir çıkmakla istasyondan bir daha gelebilirsen gel. Gece yarılarını geçirdik gezmekten.
Değil mi abi?
O enerjiyle Duomo'nun tepesine de tırmandım falan. Ve bir şeye kanaat getirdim. Medeniyet tarihinde böyle hazırcı yorumlar kadar gülünç olanı yok. Efendim ekonomik gelişme. Ulan Floransa'dan daha çok ekonomik gelişmesi olan kaç tane şehir var.
Şehir var sonra.
Bilmem ne. Yok demokrasi, Allah'ım yarabbim ne demokrasi, yok bilmem ne. O küçücük yerde Senyorya'da fark ediyorsun. Ne kadar dahi varsa hatta bizim zamanımızda Marki Guglielmo Marconi bile oralı.
Evet. <laughs> Telsizi keşfeden herif.
<laughs> Yani inanılmaz bir şey bu azizim. Her sokaktaki insan, paralar zaten yetmiyor dahilerin hepsini basmaya o zaman bir. Bu bir büyük problemdir. Bu 20 bin nüfuslu Floransa, Firenze nasıl bu kadar adamı o sandığa sığdırıyor?
Sığdırdı.
E kardeşim aynı şekilde Miletos, yani Batı Anadolu'yu düşün 5.
Sihirbaz yaptı. Nasıl düşün?
yüzyılda.
Niye yani? Niye? Fatih.
Orada başka bir şey var. Hayır, orada ne para, ne coğrafya, ne bir şey. Orada bir başka bir şey var.
Birbirlerini buluyorlar.
Bizim elimizi yakalayamadık. Biz elimizle yakalayamadığımız bir kültürel doku var. Yani hele şiirde falan bu çok önemli. Ya bir Şiraz bu kadar şair çıkarır mı?
Ama bir de birkaç, mesela Dante orada, 200 yıl sonra bunlar orada.
Bir Isfahan. Sen şeye gittin mi Horasan'a, İran'da?
Fakat
Evet.
O Horasan Allah vermesin. Bereketli yeri var ama bereketsizi daha çok.
Yeri de çok.
evet.
Kırsal bir yer. O kadar adam nasıl çıkar oradan ya? Ne Hayyam kalmış, ne Firdevsi, ne bir şey, ne alim, ne zalim. Şey bile işte Horasanlı bizim Kitab-ül Milal vel Nahal yani. Şehrestani yani, o da oralı. Şimdi bu enteresan bir meseledir azizim. Bunun bir metafizik değil bu tabii, metafizik değil ama bir çok araştırılıp yakalanacak ve belki de henüz yakalayamayacağımız şeyler var.
İlber, benim kanaatim ne biliyor musun? Bak ben bunu Miletos için düşündüydüm, bizim Batı Anadolu için. Bu bir sinerji.
Öyle mi?
Birkaç kişi çıktı mı, hayır, birbirlerini fiştekliyorlar.
Birbirlerini çekiyorlar oraya. Şurada işte.
Fiştekliyorlar.
Hmm.
Ortam da müsaitse o fiştekleme alıyor götürüyor.
Evet.
Birbirlerini fiştekliyorlar. Çok önemli bu.
Evet, burada olmuyor mu öyle şeyler?
Burada olamıyor.
Bunlar görüşemiyor burada, metro kalabalık oluyor.
Bir de hani görüşememenin ötesinde baskı.
Ben de sizi bir araya getirip işte diyorum belki.
Ha?
Evet ama bak ne kadar fayda. Ben neler öğrendim bu akşam ya.
Ne baskısı ya, buradan daha baskılı ne memleketler vardı.
Fiyatlar da çıkıyor.
Var, var, doğru, doğru.
Yani şimdi orada bilmem İran'da bilmem ne var diye konuşuyorsunuz. Sanki Şah devri çok günlük gülistanlık demokrasi.
Doğru. Felaketti, doğru, doğru.
Aslında ben sana bir şey söyleyeyim. Bu devirde çıkan bir sürü şey de enteresan orada. Acaba diyoruz yani <coughs> beyni tembelleştiren insanlar mıyız? Belki gazetelerin ve basının bu kadar tek düze olması başka şey yaratması lazım. Kitap çok okunmaya başlandı. Hayret.
Evet, evet,
Demek ki kitap çok okunmuyor.
Evet, yeni okumaya başladım.
evet, evet.
Evet.
Ya İlber, bir şeye hayret ettiydik. Ahmet Aslan Hoca'nın Felsefeye Giriş kitabı 24 baskı yapmış.
Vav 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 vav.
Müthiş bir şey ya.
Kim?
Bak, Ahmet Aslan'ın kitabı 24 baskı.
Ahmet Aslan. İzmir'deki.
İzmir'deki abi 24 baskı yapmış ya.
Ama onun dili çok güzeldir ha.
Çok güzel, doğru, doğru, doğru.
Çok.
Bu arada selam var.
Felsefeye giriş. Selamlar ona da.
Evet, bundan sonrasını alalım.